Günaydınlar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok iyiyiz, çok şükür. Necla ablam geldi. Biraz onunla sohbet edelim dedim. Evet, Necla ablamla beraber. Ben de şeye gittim geldim. Ee, koluma tansiyon holter takıldı şöyle. Bir gün bende kalacak bu. Yarın saat dokuzda getirebilirsin dediler. Belime de şeyini, aletini taktılar. Ay dediler mi? Demişlerdi ki sen sıkılırsın. Sen onunla nasıl duracaksın?
Acaba neden ileri geliyor bu?
Ya bakacak işte, tansiyonum ben e, bana fazla geliyor çünkü.
Hı?
Bana dedim fazla. Hani normal olabilir başkasına göre ama alışana kadar herhalde. Bakacak normal mi, değişiyor mu gün içerisinde?
Vermesin ya. Allah geçmiş etsin.
Nasıl oluyor bakacak.
Allah göstermesin.
Amin yarabbim.
Kimselere.
Hani ona göre normal olup olmadığını söyleyecek.
Hı.
Yarım saatte bir bu şişince.
Sen tansiyonun mu çıktıydı?
He?
Tansiyon mu çıktıydı?
Tansiyonum çıkma şöyle e, bir kere on dörde küsür olduğu zaman başımın ağrısına duramadım da. on ikiye sekiz, on üçe sekiz öyle gidiyorum şimdi. ona yedi olan bir tansiyon bu. Birden artışları beni, beni rahatsız ettiydi. Bakacak işte yani aklımızda bir soru işareti kalmasın diye.
Hı.
Bakacak ne yapsın mecburen. Bugüne vermişlerdi randevuyu. Ben de gittim az önce. Hemen taktı zaten, beklemedi.
Hı, beklemedim.
Saat dokuzda geldi, dışarıdan sıra al dedi. Hemen hasta kabulden dedi bir sıra al, içeri gel dedi. Alacak şimdi kolumdan hemen. Bakalım. Ona göre takip edecekler yani. Önemli olan bu gece bununla yatmak. Önemli olan bu.
Ha burada yatar.
Ona göre değil ki anne. Önemli olan bununla yatmak. Zaten dedi ki hani bu tarafında yatmayacaksın yalnız dedi. Benim de en çok yattığım bölüm burasıydı. Sol tarafımda yatıyorum. Sağda da yatıyorum ama solda daha rahat yatıyorum. Şimdi dedi ki bu gece sakın dedi. Hani orada yatma, o tarafa dönme. Ölçsün dedi yani.
Allah vermesin, Allah göstermesin. Allah geçmiş etsin.
Bakalım sabaha kadar kontrol edecek. Evet aynen.
Allah bir düşmez, biraz etmesin Allah'ım.
Amin. Anam başörtüsünü sevsinler. Çok da güzel kız. Şıkır şıkır. Güzel yakışmış abi başörtü sana. Emine Hanım sesini kıs yavrum, hep kıs.
Hmm, sağ ol. Ben de işte evdeydim. Çok şükür işte işimi yaptım artık.
Evde.
Ondan sonra şey ıspanak seçtim, suya bıraktım. Gece yıkadım, yıkadım. Doğradım bıraktım ondan sonra.
Oh.
Doğramadan seçtim başka. Yıkadım. Ondan sonra kumu olmasın diye.
Maşallah maşallah.
Ama zaten yıkanmıştı. Hani dün almıştı. Hep yeşillik geldi. Bir de dedi, dedi, sakarcaydı, sakarca. Sakarca çıkmıştı. Ali almış, onu da almış, sakarca da almış, sürgan da almış. Dedim hep yeşillikti.
Dün biri daha dedi bizim.
<laughs> Sonra
Aha, elini böyle tut dedi.
Daha iyi yeşil.
yeşillik he he. Niye öğretti?
Ölçüyor.
Ha sen şeyin ölçüyü.
Niye öyle oluyor?
Sonra işte ıspanağı seçtim, doğradım, suya bıraktım. Ondan sonra pişiririm dedim. Ondan sonra şey de yaptım, ne o? Ee, sagarcıyı da seçtim. Sagarca bir çap bir çap bir şey. Seçtim onu da, yine yıkadım. Onu da şey yaparım, Kadir dedi ki çok yesim var dedi. Ali de görmüş almış. Bana dedi ki sırgan yesim var dedi. Sırgan da bulmuş almış Ali. Bunu seçmedim ben. Sırgan. Ama sakarcası ne kadar bir şey, bir çap bir çap bir şey, bir çap bir şey. Sakarca.
Hmm.
Tavanın ortasında kalır ha. <laughs> Ya küçük yine bağlamışlar küçük küçük.
Öyledir. Aynen aynen.
Hmm. Tavanın ortasında kalır.
Bu şimdi yarım saat ara verip bir daha ölçüyor sürekli.
Nerede bulmuşlar tıkanı?
Ölçtüğü zaman gol aşağı indir demişler.
Sakarca getirirlermiş, köylü karılarından almıştır dünleri. Kıvırcık salata almış. Dedim sen evde var diye kıvırcık salata. Dün de ben altına indim şey aldım. Havuç aldım. Havuçsuz olmuyor. İçine tüp da bitmiş ama tüp filan katıyordum.
Doğru.
Her soğanını almış işte.
Şey, havuç kaçmış suda.
otuz beşmiş.
Tövbe tövbe.
Pahalanmış kız.
Evet.
Tövbe. Ne Esra ablam senin hava şey turp koyduğunu bilmiyor bak salataya. O değil turpu değil turp yapayım mı diye. Dedim ki turp koymaz mı dedim o salataya dedim.
Hepsini koyayım, hepsini koyayım, hepsini.
O karıştırıyor dedi.
Hepsini.
<laughs>
Tıpı ayrı ayrı, siyahı var, şeyi var, beyazı var.
Tabii tabii hepsinden alıyor biliyorum dedim.
Hep ayrı ayrı.
He he. Hı hı.
Şey içinden karıştırayım içine.
He he.
Bu şeker oluyor Emre diye ya. Bir de havuçta koyduğum gibi, soğanı da koyduğum gibi şeker. Ama havuç vergettiği biraz sertti ya o şeyi. Biraz salata, kıvırcık salata, kimisi sertti ha.
He. Doğrudur.
Biraz sert oluyor. Kimisini getirdiği yumuşaktı. Ben ne bileyim. Köylü karılarını almış ha.
Bazısında oluyor.
Kimisini sertti ha. Kimisi de acı oluyor ha.
Bazısı sert oluyor.
Kimisinin de acı oluyor. Kimisi şeker gibi oluyor.
Geçen şey o pazarcılardan işte Emine abla.
Bilemiyorum, bilemiyorum. Gülce abla, aa, Allah hayretsin ben ya.
Emine abla bana getiriyor maydanoz getirmiş bırakmış.
Sonumuzu.
Ben yoktum orada.
Bilmeyeyim ben sonumu.
Bırakmış gitmiş dükkana. Maydanoz bulamadım da bayağıdır maydanoz bulamayınca marketten aldım da.
Ya bizde de bitmişti. Ali dedim, maydanoz al dedim. He.
Karnına, karın altından adamlar toplayabilmiş miydi? Şimdi toplamış getirmiş de.
İki bağ almış ama.
İki bağda bağ getirmiş. Bakalım parasını veririm dedim.
Ondan sonra şimdi bir de dedim dible dedim şey yaparım dedim ama bugün dible şey etmem herhalde bilmiyorum.
Ben bugün bu kolla yok hiçbir şey yapmam.
Sen çay içeceksin ama.
Ölçme saati var. Ben zaten kahvaltı yapıyorum.
He.
Bugün dikkat etmem lazım. Belli bir saatte ölçecek edecek. Tabii hareketsiz kalmayacağım ama kolumda çok fazla şey yapmam. Makineye dikkat et dedi. Abdest falan alırken dedi
Ay.
Sen bir gün tutmayacağım dedin de niye?
mes ver. Bugün için dedim de acaba tutmam gerek yokmuş ki. Etkileyecek bir şey değil yani.
He.
Kalp şeylerine o yüzden de tutuyorum. Mecbur şey yapmadım, bozmadım, iyi oldu.
Ama çok da şey değil ki ya.
İyi oldu. Kalbime falan takma diye.
İğne de, iğne de vurulsa e, bozmazmış diyorlar ha.
Kim dedi onu?
Televizyon söyledi ya.
Ben bilemedim şimdi onu. İğne ne bileyim.
Hastalıksa bilemiyorum ki ya, onu ben karar veremem tabii ki de.
Dur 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 dur.
Benimkinde e, onu etkileyecek bir şey yok yani.
Yok yok sana oruç diyecek bir şey yok. Yok aleti yok.
Benimkinde yok.
Kulağın takılıyor ya.
Aynen. Bana bir etki olmadığı için ben de zaten şey yapmadım.
Yok yok.
Sordum zaten ne takacak mı bilemiyorum ki. Kalbime mi takacak? Dedim hani etkiler mi? Yok yok dedi, hiçbir şey etkilemez.
Yok kulağın takmış ölçsün diye.
Aynen aynen rahat ol dediler. İyi dedim ben de. Yarın alırlar makineyi. Bakarlar ne kadar ölçmüş, şeyini çıkaracak. Saat boyu ne kadar yapmış, ne yapmış. Ona göre karar verecek işte.
İşte ben de işte cam, camı sildim. İki cam daha var silinecek.
Bir tane.
Balkon var arka taraf bu yekenecek.
Oo, sen işleri yapmışsın.
Camı sildim.
Bizde de iş var daha. Bayrama yakın.
Ee, yatak odanın camı duruyor. Silinecek. Ben bir tek ot, oturduğum yeri he, oturduğum yer benim yapamadığım yeri yapıyor.
Kader sileceğim diyordu. Kader silmedi mi sileceğim diyordu onu. E, anladım.
Ondan sonra oturduğum yeri ben yaptım. Balkonumu ben sildim. Bizim kendi balkonumdu.
Kızım
Arka tarafta balkonda yekinecek.
sen niye kendine düşürüyorsun?
Oraya yıkanacak, orada toz oluyor, toz. Ondan sonra iş olsun, hastalık olmasın. Ondan sonra yemek yapayım işte. Hiç kapıya çıkmadım dedim. Dedi ki evde kimse yok, niye çıkmadın diye. Kadar işim oldu dedim. Şey yapayım dedim. Evi sileyim dedim. Camı sileyim dedim. Baban cam, odasının camını sildim dedim. Burası kolay oluyor.
Doğru.
Çiğ, cama çıkayım sileyim.
Anne başın açık olduğu için seni çekmiyorum.
Hastalık olmaz. Hastalık olmaz.
Dur ben başıma bağlayayım.
Anacığım da bakıyor, beni çekiyor zannediyor da.
Şimdi ötebirleri şey yapayım. Yıkayım. Evcene seçeyim, yıkayım.
Ne yapacaksın yavrum, iş biter mi?
He, iş olsun, hastalık olmasın ya.
Ben dün akşama kadar hep hareket halindeydim.
İş olsun, hastalık olmasın. Yapabildiğim kadar he.
Dün gece iki defa sahura kalkmadım.
Dedi,
Hep kalkıyordum.
işim vardı, kapıya çıkamadım dedi. Bir altına indim dedim, havuç aldım geldim dedim. Niye diye evde kimse yoktu, gezsene ne diye. İşim vardı kadar dedi.
Doğru. Doğru yavrum, ne yapacaksın? Ah ah. Saçlarını anne al oradan. Öyle işte yavrum. Hava bir yanıyor yanıyor dışarıda var ya, golsuz gezebilirsin yani.
İş olsun, hastalık olmasın. He artık, artık, he, he, he.
Nazar değmesin maşallah var. iki üç günde böyle devam edecekmiş. Anacığımın da böyle kalktı. Namazda falan her şeyi başucunda duruyor. Yavrum benim. Ne yapsın? İlaçlarını yiyecek.
Nasılsınız?
Mecbur yemeğini yiyor.
İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Buralar güneş çok güzel.
Çok şükür.
Çok şükür.
Sizin orayı bilmedik ama buralar güneş, içeride adam yani indemez.
Haşin köyleri de çok güzeldir.
Aynen. Ay çiçekler hep açmış karşı bahçeler.
Çok güzeldir. Baksana Sakarca çok gitmiş adam.
Hep menekşeler dolmuş dolmuş toprağa düştü ya Cemre.
Sakarca çok.
Evet.
O yüzden çok güzel sıcak. Anacığımı severim ben.
Köyler iyidir.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun.
Yavrum sen ilaçlarını iç yavrum. Sen ilacını iç.
Allah'ım korusun sizi.
Amin.
Kızımın şeyinden, kanalından ayrılmayın.
Amin, amin, amin.
Ay severim ben anacığımı.
Allah korusun hepimizi.
Severim, çok severim size.
Ay yavrum benim. Neyse ben gideyim aşağıya.
Çocuğumuzu, çoluğumuzu, hepimizi.
Dükkana ineyim biraz.
Kim var? Şey yok mu?
İşte Ali abi var. Oturuyor. Az o var da şimdi şey müşteri olabilir dedim. Ben ineyim aşağıda. Kız bu saat kalmış ya.
Bana bak, ne sen beyin hasta mı işte mi, şey mi gidiyor, doktora mı gidiyor?
O da biraz rahatsızlık onda da var da şu an iyi.
Bak, ablan ne güzel şey getirmiş.
İyi yani. Biraz daha rahatsız. Evet, anacığıma çökelik peynirler getirmiş. Sağ olsun Necla ablam. Anacığım sevinmiş. Tuzlu yiyemiyor bacım. Ne alırsan alayım. O tuzlu, bu tuzlu, o şöyle.
Tuzsuz o tuzsuz.
Yiyemiyor.
Ama siz bende bağladınız ya. Tıkıl tıkıl.
Ne?
Zeytin tıkılıyor.
Onu da yiyemedi o.
Yemedim mi?
Ben yedim.
Yiyemedim.
Niye beğenemedin? Anam
Tuzlu.
Bacım hepsini tuzlu diyor.
tuzlu değil.
Tuzlu değil.
Ben yedim he.
Tuzlu değil diyorum. Yok o tuzlu diyor anacığım.
Yok, korkuyla bak.
Çok korkuyor çok. Anacığım benim çok korkuyor. O yüzden
Hmm.
Çok çektim ki.
Bu tuzsuz, bu tuzsuz. Bunu iyi tuzsuz bu.
İyi mi?
Evet.
neyse. Veda edebilirsin sen.
Evet, evet. İyi günler herkese.
Evet ben böyle. Burnumda takılı. Cihaz şöyle burada. İnşallah güzel sonuçlar olacak. Yine tedbir amaçlı. Hani doktor illaki şüphelenmedi ama tedbir amaçlı yine bakmak istedi. İyi oldu bakalım. Değerlendirecek. Evet, kaderimin oğluşu geldi.
El salla.
Oğlum embilimi almış çocuğum. Severim embilisini.
Çok mu çok?
Ay. Çok tatlı, çok da çok çok çok.
Ne oldu ya? Ben hakim desene oğluma.
Oh.
Ben hakim.
Oh mis kokulu. Mis kokulu oğlum. Ne dedi şimdi doktor buna?
Dede nerede? Şey ya işte benden geçti işte hastalık.
Öksürük falan var mı?
Ateşi var genelde. Hayır hayır.
Antibiyotik verdi mi ki? Şu anda ateşi var o zaman.
Verdi. Bir sürü bir sürü ilaç verdi.
Bak çıkarıyor. Oğlumu severim ben. Çocuğumu severim. Hasta olmuş.
Bakamıyor sana, utanıyor şu an.
Gözler yandan ağrı. Şöyle yandan bakıyor.
Sana bakıyor ama yan yan bakıyor. Bak, bak yan yan bakıyor sana.
Aziz abisi, amcası baksın bak.
Yakışıklı.
Çok yakışıklı, çok çok.
Yan yan.
Çok tontiş, çok.
Beni öper durur. Beni öper durur.
Acını sevsin teyzesi. Teyzesi o da gıcını gıcını severim ama.
<laughs> Şeye vuruluyor diyor.
Popunu sevdim.
Nereye vurdu?
Popunu sevdim ama.
Niye vurdu?
Çok tatlısın.
Vurmadı.
Popunu sevdim.
Sevdi. Seni sevdi o.
Anam!
<laughs>
Hey, anam acıdı mı? Dur bakayım. Kız öyle vurmadım ben. Aşk olsun.
Niye vuruyor böyle? Niye vuruyor? Seni seviyor ama.
Annen, annen anasına benzemiş.
Aşkımı severim ha kız ben.
Evet öyle diyorlar ya.
Değil mi?
Sen bana mı benziyorsun?
Evet Aziz Bey, siz tam ışığa geliyorsunuz.
Sen bana mı benziyorsun?
Şu anda yüzünüz kapkara görünüyor.
Aha.
<laughs>
Öp.
Yüzüme lamba taktıracağım yanıma.
Aa, berhudar ol evladım.
Olur. Ha bak şimdi aydınladın işte.
Beyaz gözük.
Oo, bak elim bak oğlum elimi öpüyor benim.
Şimdi aydınladın Aziz abi.
Bak öp oğlum.
Anam çocuğum.
Aa,
Paraları da ister bu.
Niye durdum biliyor musun?
bayramda öyle. Değil mi?
Hı?
Şarj bitti.
Toplar paraları.
<laughs>
Şarjı mı bitti?
Toplar paracıkları.
Benim şarjım bitti, durdum ya.
Ha?
<laughs>
Yani bak.
Dededen isteyeceğim mi para?
Neyse ki çalıştı ya alet.
Dededen.
Düştü yere de
Ee,
Ne kadar isteyeceğim?
anam panikledim. O kadar zaman ölçtü ölçtü
çalışıyorum şu
Ali
saat on.
anda.
dededen?
Şu anda çalışıyor.
De ki üç para isteyeceğim de teyzeye.
Ama o ara boşluğuna bir sorun yaşadı mı, silindi mi öncekiler bilmiyorum.
Yüz lira isteyeceğim de.
Bakacağız.
Yo, bunlar elektronik olduğu için silinmez.
Yüz lira de.
Doktorun bulur nerede bulur. Yani bulur mutlaka.
Kaydetti yani. Kaydetmiştir.
Evet.
Önemli olan gecesini etsin de.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Oğlum oğlum severim ben çocuğumu.
Bu yakışıklı ya, yakışıklı.
Bir ara Elif'te de vardı o adet. Sürekli elimi öperdi.
Çok öpüyor, çok. Hep sevilmek, okşanmak.
Hı hı. Kızı, çocuk kızı. O daha küçücük küçücük. Bugün okul yok muydu?
Ha? Benim mi?
Bugün okul. Hı hı.
İzin aldım.
He bu hastaya doğru. Ayza bozulsana niye ayakta kaldın? Ama bidon alsan da otursana niye öyle ayakta kaldın?
Gel montunu giy oğlum gidelim.
Oğlum gidecek miymiş benim?
Kız hasta diyorsun, dondurma yiyor. Nasıl yiyor? Hani
Bu dondurma mı?
Dondurma yemiyor benim oğlum.
hani montunu çıkarmış anlamında söyledim.
He, yok. Yok.
Şey gibi, aynen
Şu anda ateşi çıktı.
Benim oğlum.
şey gibi, Elif Su gibi. Hem hastayım diyor hem ayağında çorap yok.
Ay gel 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 gel.
Oğlum. Ay.
Ben giyeceğim onu, ben giyeceğim.
Hazır.
Benim o benim. Enişte nasılsın? Bana ne? Senin nasıl olduğunu.
Muhammed. Muhammed. Muhammed bir öpeyim az. Muhammed bir öpeyim az.
Enişte de hasta olmuş hasta.
Muhammed bir öpeyim az. Bir de kafa da bu. Bir öbür taraftan öpeyim. Kafan da şöyle, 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 şöyle. Kafa vuracağım değil mi sen bana kafa, kafa, kafa. Nerede, nerede geliyorsun sen?
Ben bir şeye geçiyor.
Nerede geliyorsun sen? Lan ne haber Aziz abi? Pardon
Lan deme lan.
Ne yaptı?
sen miydin? Benim montumu sen mont alacağım. Mont alacağım.
Yüzünü mü öptü?
Ama bunu var ya.
Yüzüne sürüyor.
Ya bu
Bir saat, bir saat,
Öpüyor, yüzünü
gazanı kafa.
bir saat sonra
sürüyor.
Şey bir saat sonra gelecek
Sen var
Çok öpüyor benim
dedi.
ya sen az değilsin az.
oğlum.
Yok, yok bir saat dolmak üzere.
Ben burada zaten zemin kat edeceğim. Ama bakın bir daha bir dibine bırakacağım.
Az değilsin az. Severim ben oğlumu. Durup dinleyip bak anayla
Zaten bir kat da kurtardım.
Dur öykü.
öpeyim çocuğum ne yapsın?
Zaten sonra bir kat daha boyanacak.
O da kıymeti biliyor bu.
Aynen.
İç oğlum.
İyi akşamlar efendim. Şimdi bu akşam
Tamam Murat.
Dur elin.
aniden gelişti. Ablama gelir geldik.
Yıkayacağım ya zaten.
NEJLA ABLAMDA iftar yapacağız. Onlar müsaitlermiş. Ee, annemle ikimiz geldik. Özgür iş yerinin yemeği varmış, ona gitti. Ben de artık böyle beraberiz.
Ha?
Dokuyu çekmiyorum. Böyle üstten çekiyorum.
İyi akşamlar, hayırlı akşamlar,
Ne yapsın? Rahat oturmak istiyor. Necla da haklı.
Anam.
hayırlı, hayırlı iftarlar.
<laughs> Pijamayla geziyor.
Anne. Ne yapsın evin içinde?
Biz sana şey almıştık eşofman altları. Onlarla niye gez? Ben hiç giy giydiğini görmedim onu.
Çocuk çocuklarımızdan şeyinden
Deli
Aldın ya.
ayrılmayın.
Muhammed.
Kanallarından ayrılmayın diyor bak.
Murat.
Kanallarından ayrılmayın çocuklar.
Deli Muhardır.
Yıllardır. Sanki önceden
Evet, anladım kızdım ders çalışıyorlar yerde.
Nereden biliyorsun iki olduğunu oranın?
Deli
Muhammed.
Yemeğimizi yedik. Çay faslına geçtik.
Okulda yaptığın için.
Evet, arkadaşıma yaptı,
Deli
Kızımın atkısı da yanlarında
aklımda tuttum.
Muhammed.
duruyor.
Aferin o zaman. Ee, doğru ifadelerin başına
Deli
<laughs>
geç.
Muhammed.
Severim ben kızımı.
Güneş dünyadan daha büyüktür.
Güneş dünyadan daha büyük.
Sence?
Güneş en büyük en, en büyük güneş.
Buraları ne yaptınız? Bir bakalım. Güneş mi büyük, dünya mı?
Tabii ki de güneş.
Hmm.
Daha büyük.
Güneş dünyadan daha büyüktür. Evet. Ay güneşten daha büyük.
Evet, Necla ablamın oradan şöyle görüntü de alayım. Anne şimdi konuşabilirsin.
Demiyorsun ya.
Annem konuştu, başladı zannetti videonun.
Başlamadım.
Bak şimdi başladı.
Ha.
Allah Allah.
Sizi çok seviyoruz biz. Siz de bizi sevin. Kanallardan ayrılmayın.
Sağ olun.
Çocuklarımız.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Allah'a emanet olun. Evet. Neyse, iyi akşamlar dileyin.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, ben size burada veda edeyim. Boynumda da hala holterin şeyi, kolumda takılı. Bu gece nasıl uyuyacağım onu bilmiyorum. Yani alırken iyiydi de diyorum, taktık ama gecesi ne olacak bakalım. Bugün bile düşürdüm elimden. Düşürdüm derken eğildim yere, bilemedim, şeyi kapağını kapalı sandım. Çıt çıtını kapalı değilmiş. Düştü yere. Tabii ki bir anlık işlemden çıktı. Hemen taktık ettik ama inşallah yarın o sorun çıkarmaz. Ama dese ki bana bir daha takacağım, yok hayatta istemem. Yok yok, benlik değil bu, kolumda sürekli kolumu acıtıyor. Bir de yatması çok zor ya. Nasıl yatacağım bakalım. Kolumda bir tansiyon aleti beni çok rahatsız ediyor. Kolumu sıktıkça hele daha da şey olacağım. Şimdi akşamleyin bir saatte bir ölçecek. Ee, gündüz yarım saatte bir ölçüyordu. Allah kerim bakalım. Allah'ın izniyle bir sabah edeyim de bir an önce teslim edeyim. Tek derdim bu. Bu arada bakın yemek yedim, yine yüzüm gözüm anında kızardı. Ben bir de şu roza rahatsızlığının neden arttığını e, anladım. Neden derseniz izlediğim videolarda gördüm. Yüzlerde o kızarıklık damar geçmesi oluyor ya. Artırmasının sebebi biraz da tabii ki hamur işleri, e, şekerli yiyeceklermiş. E, yani bunu doktor anlatmıyor ama bir hasta olan biri anlatmış. Yani benim gibi ama o atlatmış. Kilo falan da vermiş, yüzü gözü ve gerçekten de sakinleşiyor yediğiniz içtiğinize göre. Hele kızartmaları asla kabul etmiyor bu yüzüm. Kıpkırmızı kızartıyor beni. Yediğiniz içtiğinizle işte alakalı. Neyse düzelecek. Zaten şu Ramazan'dan sonra bir daha diyete devam. Bir de koruyabilsem, yaptığım diyeti bir de koruyabilsem inşallah. Bakalım. Allah izin verirse. Neyse efendim, ben sizi burada bitireyim. Bir an önce videomu size göndereyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere efendim.